Onlytowinscrypto nokta com üzerinden mağduriyet. w w w nokta kriptohukukcu nokta com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Onlytowinscrypto nokta com gibi platformlar üzerinden yapılan kripto para yatırımları pek çok insan için umut vaat ediyor. Ancak birçok kişi bu tür sitelerde ciddi mağduriyetler yaşamaktadır. Yatırım yaptıktan sonra geri dönüş alamamak, kullanıcıları zor bir duruma sokabiliyor. Bu tür platformlarda ilk olarak küçük bir miktar yatırmanız istenir. Ardından kazanç sağladığınızda çekim işlemleri için ek ücret talep edilir. Bu durum dolandırıcılığın bir parçasıdır. Kaybettiğiniz paranın dolandırıcılar tarafından terör finansmanı, uyuşturucu ticareti veya kara para aklama gibi yasa dışı faaliyetlerde kullanılma riski bulunmaktadır. Bunun yanı sıra, çalınan kimlik bilgilerinizle adınıza bankacılık işlemleri veya illegal eylemler gerçekleştirilebilir. Bu, hem finansal kaybınızı artırır, hem de yasal sorunlarla karşılaşmanıza neden olabilir. Mağduriyetlerinizi gidermek için profesyonel bir hukuk desteği almanız büyük önem taşır. Tecrübeli bir siber ve blok zincir hukuk ekibi, bu süreçte size yardımcı olabilir. Dolandırıcılıkla mücadele konusunda uzman olan bu ekipler, kayıplarınızı geri alma yolunda atacağınız adımları rehberlik edebilir. Ayrıca bireysel olarak dava açma hakkınız bulunmaktadır. Bu hakkınızı kullanarak dolandırıcılara karşı hukuki mücadele edebilirsiniz. Eğer Onlytowinscrypto nokta com üzerinden mağdur olduysanız, yalnız değilsiniz.